Öğretim materyali hazırlama ilkelerine geldik. Bunlardan birincisi anlamlılık. Bir malzeme ne kadar anlamlı ise öğrenilmesi o kadar kolay olur. Anlamlı, biraz kolay anlaşılır olması, öğrencilerin yaşam alanına dair ifadeler içermesi gerekmektedir. Bir diğeri bilinenden başlama, en iyi öğretim somuttan soyuta, basitten karmaşağa, bilinenden bilinmeyene doğru gider. Eğer ön organize edicileri kullanırsanız, hazır bulunuşluğa dikkat ederseniz, öğrencilerin önceki bilgileriyle yeni bilgiler arasında ilişki kurarsanız, kodlama, gruplama, ekleme yaparsanız öğrenme daha kolay olur. Çok örnek ilkesi, bir kavramın genişliğini göstermek için materyalde çok sayıda örnek sunmak gerekir. Görelik, nesnelerin özellikleri birbirlerine göre algılanır. Resim ve şekilleri herkes başka şekilde algılamamalı, birbirinden ayırt edebilmeli. Sınıfta veya laboratuvarda kullandığınız bu materyal her öğrenciye farklı gelmemeli. Bütün öğrenciler baktığında aynı şeyi algılamalı. Seçicilik, algılama seçicidir. Bizim bildiğiniz üzere duysal kayıt belleği var. Kısa süreli belleğimiz vardı. Bir de uzun süreli belleğimiz var. Bakın, algılama seçicidir. Öğretim materyalindeki önemli elemanları dikkati en çok çekecek şekilde yerleştirmek gerekir. Duysal kayıt belleği neydi? İki tane öğesi vardı. Biri dikkat, biri algı. Önce dikkat edersiniz, sonra algılarsınız. Anlamlı olanı algılarsınız. Anlamlı olanı algıladıktan sonra onu kısa süreli belleğe gönderirsiniz. Kısa süreli bellekte sürekli tekrar ve kodlama ile onu uzun süreli belleğe gönderirsiniz ve artık uzun süreli bellekte kalır. İşte bu yüzden seçiciliğe, algılamaya dikkat etmeniz gerekir. Tamamlama, bir olayın veya eşyanın tümüne ilişkin çizgileri vermek yerine bir kısmını vermek yeterli olabilir. Çünkü zihin eksik olanları tamamlar. Fonu anlamlılığı, İletilmek istenen mesaja uygun olarak figüre anlam katacak fonlara yer verilmesi gereklidir. Arka fon falan. Kapalılık, şekiller belirgin olmalı, açık ve yarım bırakılmamalıdır. Özellikle iki boyutlu figürler için şekil tam olarak yapılmalı, eksik bırakılmamalı. Bir diğeri birleştiricilik, algılama birleştirici ve bütünleştiricidir. İnsan algıladığı şeyleri birleştirir ve bütünleştirir. Birbiriyle benzerliği ve yakınlığı olan nesne ve olaylar ilişkili olarak algılanır ve daha iyi hatırlanır. Birbirine benzer olanlar daha kolay hatırlanır. Zamanda ve mekanda birbirine yakın olan şeyler de daha kolay hatırlanır, dikkat edilir, algılanır. Değişmezlik, önceden bildiğimiz, tanımış olduğumuz nesnelerin algılama işleminde çoğu özelliklerini sürdürmesi algısal değişmezliktir. Bir şeyin zamanda, mekanda değişik bir halde olduğunu bilsek bile onun orijinalini biliriz. Bu algıda değişmezliktir. Derinlik, doğadaki varlıklar bize yakınsa gerçek ölçüleri ve renkleriyle görünür. Aynı büyüklükteki varlıklar bizden uzaklaştıkça küçülür ve renkleri de soluyor hissi verir. Bu derinlik algısıdır. Yenilik, dikkat çekmek için önceki yaşantılardan farklı yeni uyarıcılar eklenmeli. Bu yeni uyarıcılar da eski bilgiler üzerine eklenmeli. Basitlik, dikkat yöneltilirken bilinenle yenilik, basitlikle karışıklık, belirginlikle belirginsizlik arasında bir denge vardır. İnsan bilineni, basit olanı, belirgin olanı daha çabuk algılar. Hedef davranış, kullanılacak aracın öğrenciyi hedef davranışlara ulaştırabilecek nitelikte olması gerekir. Ki bu zaten öğretim materyali hazırlama ilkeleri içerisinde en önemlisi olandır. Bunu unutmayınız. Öğrenciye uygunluk, kullanılacak araç öğrencilerin yaş, zeka, geçmiş yaşantı ve benzeri özelliklerine uygun olmalı. Bir öğretim materyali hazırlama ilkelerinde en önemlisi hedef ve kazanımlara uygun olmalı. İkincisi öğrenciye uygunluk. Şıklarda bu yoksa cevap budur arkadaşlar. Bunu da bitirdik. Görüşmek dileğiyle.